Ee, saygıdeğer misafirler, tekrar hoş geldiniz. Ee, Mustafa Bey'in de bahsettiği gibi <clears throat> biz şirketler grubumuz bünyesinde e, COMOSYS'i son on yıldır aktif olarak kullanmaktayız. Şirketler grubumuzun ana uzmanlık alanlarından bir tanesi de çelik, detay, çelik yapılar olduğu için e, COMOSYS'te çelik detaylandırma konusu çok kapsamlı bir şekilde ele alınmıştır. E, şimdi ben size COMOSYS'in çelik detaylandırma modülünü tanı- tanıtmaya çalışacağım. <clears throat> Piyasadaki çelik detaylandırma yazılımlarını gözünüzün önüne getirecek olursanız iki tip yazılımla karşılaşırsınız. Bunlardan ilki özel amaçlı yazılımlar. Bu yazılımlar belirli tipte şablon yapıları detaylandırabil-, hızlıca detaylandırabilmenizi sağlayan yazılımlardır. Bunlara örnek olarak farklı boyutlara sahip hangar tipi yapıları detaylandıran programlar veya belli tipte çatı makaslarını detaylandıran programları gösterebiliriz. İkinci grup ise genel amaçlı çelik detaylandırma yazılımlarıdır. Bunlar size herhangi bir yapı tipiyle kısıtlamadan her türlü yapıyı detaylandırabilmenizi sağlar. Ancak modellemede nesneler tek tek modellendiği için modelleme hızı nispeten biraz daha yavaştır. Bunu örnek olarak da X T L'i gösterebiliriz. İşte biz COMOSYS'te bu iki yaklaşımı bir araya getirmeyi hedefledik. Temelde üç boyutlu modellemeye dayanan bir arayüzün üzerine kullanıcının sıkça kullandığı işlevleri otomatik hale getirdik. Böylece her türlü çelik yapının detaylandırmasını hızlı bir şekilde yapabilmekteyiz. Burada bazı örnekler görüyorsunuz. <clears throat> Geleneksel çelik detaylandırmada karşılaşılan pek çok sıkıntıyı gidermek amacıyla e, geliştirmiş olduğumuz bu yeni iş sürecini biz yeni nesil yapı modellemesi olarak isimlendiriyoruz. Yeni nesil yapı modellemede yapısal analizin dışında e, çelik, yapısal analizin dışında çelik, betonarme, elektrik ve borulama ile ilgili modelleme öğelerinin hepsi tek bir modelde yer alıyorlar. Böylelikle herhangi bir veri aktarımı yapmanıza gerek kalmıyor. Ayrıca üç boyutlu modele dayanan otomatik işlevler sayesinde hem hata yapma riskinizi azaltıyorsunuz hem de zamandan ve paradan tasarruf edebiliyorsunuz. Biraz önce dediğim gibi biz son yedi senedir çelik detaylandırma projelerimizde COMOSYS'i tercih ediyoruz.
Ve e, rahatlıkla söyleyebilirim ki e, diğer çelik detaylandırma yazılımlarıyla ne yapabiliyorsanız COMOSYS'le de aynısını yapabilmek mümkün. Zaten çelik detaylandırmaya, e, çelik detaylandırma ile ilgilenen e, misafirlerimiz bu konudaki pek çok uygulamaya da aşinalar. Şimdi o yüzden ben e, burada COMOSYS, sadece COMOSYS'te yer alan bazı devrimsel yeniliklere yoğunlaşmaya çalışacağım. Ve bu yenilikleri e, örnek bir model üstünde sırasıyla uygulayarak sizlere tanıtmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz bir şeyi kelimelerle anlatmaktansa en güzeli göstermektir. Bu nedenle ben sunumda pek çok yerde videolara yer verdim. Şimdi ilk videomuzla başlayalım.
Şimdi sizlere daha önce bahsetmiş olduğum otomatik işlevlerin bir kısmını üzerinde uygulayacağım yapıyı tanıtayım. Bir sanayi tesisinde asansör yapısı olarak kullanılan bu yapının zeminden girişi olup ikinci kattan da bir çıkışı mevcuttur. Yapının gördüğünüz yönde çaprazlarla ötelenmesi engellenmiş. Diğer yönde ise çerçeve bir taşıyıcı sistem tercih edilmiştir. Plandan bakıldığında da katlarda ihtiyacı giderecek kadar yatay çaprazlarla kat girişliği sağlanmıştır. Şimdi yapımıza dış cephenin tutunabileceği bir kuşak sistemi modelleyelim. Gördüğünüz gibi kuşak yerleştirmek için makroya başlangıç ve bitiş kolonlarını göstermemiz yeterli. Makronun yaptığı herhangi bir şeyden memnun kalmazsanız her zaman makroya yeni bir ayar verebilirsiniz. Örneğin burada giriş için uygun bir açıklık bırakalım. Ve yapımızın geri kalanına da kuşaklarımızı hızlıca yerleştirelim. Kuşaklarımızı girişe ve çıkışa izin verecek şekilde yerleştirdik. Şimdi sıra kuşaklarımızın sehim yapmaması için gergi çubuklarını yerleştirmekte. Yine bu işlemi de gerçekleştirirken makroya sadece başlangıç ve bitiş kuşaklarını vermemiz yeterli. Makro otomatik olarak aradaki kuşakları tespit edecek ve uygun bir şekilde gergilerimizi yerleştirecektir. Kuşaklarımızın tamamını gergi çubuklarında yerleştirdik. Bir de kesitten kuşakların ve gergilerin yerleşimine bakalım. Gördüğünüz gibi kuşaklar uygun aralıklarla korunmuş. Gergiler ise şaşırtmalı bir şekilde yerleştirilmiş. En üst kuşakta gerekli asma detayına göre bir yerleşim yapılmış. Böylece yapımızın dış cephesinin tutunabileceği bir kuşak sistemini kurmuş olduk.
COMOSYS'te eleman modellemenin ne kadar basit olduğunu hep beraber izledik. <clears throat> Biliyorsunuz ki çelik detaylandırma yapının tasarımının tamamlanmasından sonra başlar. Ancak yapının tasarımı yapılırken mühendisin temel hedefi bir taşıyıcı sistem kurmak ve profil kesitlerine karar vermektir. Bu nedenle elemanların kesin yerleşimlerine çok da dikkat etmez. Ancak soldaki resimde gördüğünüz gibi elemanlar bu yerleşimleriyle birbirlerine bağlanamazlar. Bu nedenle COMOSYS'te geliştirmiş olduğumuz AutoAdjust ismindeki bir araçla Bir aracı, bir aracı kullanarak tek bir tıkla sağda gördüğünüz gibi elemanları birbirleriyle bağlanabilir pozisyonlara getirebilmek mümkün. Şimdi bir sonraki videomuzda bu aracın nasıl çalıştığını izleyeceğiz.
Biraz önceki videomuza dönecek olursak benzer problemlere bu modelde de rastlamaktayız. Örneğin burada gördüğünüz gibi yatay çaprazların bağlantısı imkansız olmasa da buraya bir ızgara veya baklava saç geleceği düşünüldüğünde yatay çaprazların bulunduğu konum pek de hoş değildir. Benzer sıkıntıları diğer katlarda da görmekteyiz. Düşey çaprazlara bakacak olursak, düşey çaprazların kirişlere ağırlık merkezlerinden bağlanmadığını görmekteyiz. Sonda elemanlar analizindeki kabullenmelere ters olan bu durumun da düzeltilmesi gerekmektedir. Bahsettiklerime benzer daha pek çok konuda tek tek eleman yerleşimi yapmak çok zahmetlidir ve bu işlemler çok ciddi bir zaman kaybına neden olmaktadır. Bu işlemleri bütün bir bina için AutoAdjust sayesinde tek bir tıkla halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yatay çaprazlar hem bağlantı için hem de döşeme yerleşimi için uygun bir pozisyona getirilmiş. Düşey çaprazlara baktığımızda ise kirişlerle ağırlık merkezlerinin çakıştırıldığını görmekteyiz. Kuşaklar ve gergi çubuklarını zaten makro ile yerleştirmiştik. Ancak AutoAdjust kuşak ve gergi çubuğu gibi daha pek çok nesneyi de otomatik olarak konumlandırabilmektedir.
Videomuzda da izlediğiniz gibi artık elemanlarımız bağlantıya uygun pozisyonlarına getirildi. Şimdi sıra bağlantılarda. Geleneksel otomatik bağlantı makrolarını hatırlayacak olursanız bu makroları çalıştırdığınızda makronun yaratacağı elemanların ölçülerini, yerleşimlerini ve malzemelerini tek tek makroya belirtmek gerekir. Benzer yerlerdeki veya benzer durumlardaki bağlantılar için bu ayarların pek çoğu ortak olsa da değişken kesitlerde veya değişik yerleşimlerin bulunduğu yerlerde bu ayarları her seferinde değiştirmek ve tekrar tekrar bu ayarları girmek gerekiyor. İşte bu yüzden biz e, <clears throat> otomatik bağlantıları gerçekleştirmek üzere e, akıllı makrolar diye yeni bir yeni nesil bazı makrolar geliştirdik. Bu sistemde siz sadece akıllı makroyu çalıştırdığınızda ardından makronun bağlamasını istediğiniz elemanlarını seçiyorsunuz ve onun ardından akıllı makro otomatik bir şekilde yaratacağı elemanların ölçülerini, ölçülerini, yerlerini, tiplerini, malzemelerini gibi pek çok bilgiyi otomatik bir şekilde seçiyor. Ve bu seçimleri yaparken sizin ön tanımlı ayarlar penceresinde projenin başında belirtmiş olduğunuz kullanılabilir plaka kalınlıklarını ve malzemelerini, civata tiplerini ve daha önemlisi cıvata mesafelerini ve son olarak da kaynak tipi gibi bilgileri kullanarak uygun bir bağlantıyı yerleştiriyor. Ancak tabii en başta da söylediğimiz gibi COMOSYS'te entegrasyon çok önemli bir konu. Aslında biz analiz modelini çelik detaylandırmada da kullanıyoruz. Yani aynı model üstünde devam ediyoruz. Yani bir diğer de işte elemanlarımızın içinde aslında eleman uç kuvvetleri mevcut. Ve COMOSYS'teki akıllı makrolar işte bu analiz sonuçlarını da kullanarak bağlantıları tasarlayabilmektedir. Şimdi örneğimizde de gördüğünüz üzere kirişlerin uçlarında yer alan alın levhalı bağlantı makrosu üstteki kirişte iki sıra cıvata tasarlarken kesme kuvvetisinin daha büyük olduğu alttaki kirişte beş sıra cıvata ve bir de berkitme tasarlamış. Yani COMOSYS'teki akıllı makrolar analiz sonuçlarını kullanarak bağlantı tasarlayabilirler. <clears throat> Bir diğer deyişle hiçbir veri girmeden hem analiz sonuçlarına uygun hem de konstrüktif esaslara göre doğru bir bağlantı elde edilebilmekte. Şimdi bu makrolarımızın nasıl kullanıldığını bir sonraki videomuzda izleyelim.
Şimdi gelin akıllı makroları kullanarak buradaki kolon kiriş detayının bağlantısını yapalım. Önce görüntümüzü bu alan ile sınırlandıralım. Sağdaki kirişte bir ek yeri detayı görünüyor. Bu detay için makromuzu çalıştırıyoruz ve bağlanmasını istediğimiz elemanları seçiyoruz. Gördüğünüz gibi makro otomatik bir şekilde ek yer bağlantısını gerçekleştirdi. Flanşta on ikilik plaka ve beşer adet çift sıra cıvata tercih edilmiş. Eğer kirişlerin kesit özelliklerini değiştirecek olursak makro kendini yeni duruma göre otomatik olarak günceller. Dikkat ederseniz plaka kalınlığı arttırıldı ve daha büyük bir cıvata tipine geçildi. Ve uygun şekilde cıvata sayısı tekrar hesaplandı. Sıra çerçeve olarak bağlanan kirişin kaynaklanmasında. Yine benzer şekilde bağlanmasını istediğimiz elemanları seçiyoruz. Makro otomatik olarak berkitmeleri yaratıp gerekli kaynakları yerleştiriyor. Sonrasında diğer kiriş için bu berkitmeleri kullanarak berkitmeli alın levhası bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Bu bağlantı da yapıldı. Sonra yukarıdan gelen dikey çaprazın kolona bayrak levhası ile bağlanmasını sağlıyoruz. Burada açık sarı ile gösterilen çizgi gibi nesneler kaynakları, iplik şeklindeki uzantıları ise kaynakların tutamaçlarını göstermektedir. Bu noktadaki bağlantılarımıza kuşak bağlantıları ile devam ediyoruz. COMOSYS'te çarpışma kontrolleri yer almaktadır. Ancak makrolar kullanıcıları bu konuda sınırlamaz. Eğer makronun yaptığı bağlantıdan memnun değilseniz makro ayarlarını değiştirerek istediğiniz bağlantıyı elde edebilirsiniz.
COMOSYS'te makrolar elemanların yerleşimlerine göre otomatik olarak bağlantı tiplerine karar verebilmektedir. İkinci kuşağın bağlantısında bunu görebilirsiniz.
Akıllı makroların nasıl kullanıldığını hep beraber izledik. Gördüğünüz gibi makroyu çalıştırdıktan sonra tek yapmamız gereken makronun bağlayacağı elemanları seçmek. Bunlardan makro uygun bir şekilde her şeye karar veriyor ve bağlantıyı gerçekleştiriyor. E, COMOSYS'te yüze yakın akıllı makro bulunmakta. Burada gruplanmış bir şekilde bunları görmektesiniz. E, bizce bunlar gayet yeterli. Yani bu sektörde olduğumuz için öyle düşünüyoruz ama e, ihtiyaç duydukça da yenilerini ekliyoruz veya müşterimizin e, istekler geldikçe de eklemeler yapıyoruz. Peki şimdiye kadar hep tekil bağlantılardan bahsettik ama e, sonuçta bizler e, bir çelik yapının aslında tamamının detaylandırılması ile ilgileniyoruz. Eğer yapımız burada göründüğü gibi düzenli ve benzer aks sistemlerinden oluşuyorsa sadece bir benzer akslardan bir tanesini bağlayıp sonra o bağlantıları diğer aksları kopyalayarak aslında yapının detaylandırmasını tamamlayabiliriz. Ama buradaki e, değirmen binasına dikkat edecek olursanız bu binada e, neredeyse hiçbir yer birbirine benzememekte ve çok farklı profil kesitleri yer almakta. E, böylesine bir binada e, belki binlerce bağlantı vardır ve bu binlerce bağlantının neredeyse her biri birbirinden farklıdır. Her ne kadar COMOSYS'teki akıllı makrolar bağlantı yapmayı birkaç tıka indirmiş olsa bile böylesine bir binayı bile bağlamak çok zahmetli olacaktır. Peki böyle büyük ve karmaşık bir binayı nasıl daha hızlı bir şekilde bağlayabiliriz? E, tabii ki yeni geliştirmiş olduğumuz IntelliConnect isimli e, aracımızla. Peki IntelliConnect nedir? E, IntelliConnect, COMOSYS'in çelik detaylandırma modülünde yer alan devrimsel yeniliklerden bir tanesidir. IntelliConnect sayesinde bir yapının tamamını seçip tek bir tıkla bağlantılarının pek çoğunu tamamlayabilmek mümkündür. IntelliConnect temel olarak e, seçmiş olduğunuz düğüm noktasına bir mühendis gibi yaklaşır ve bu düğüm noktasına bağlanan profillerin tiplerini ve birbirlerine göre olan yerleşimlerini kontrol eder ve buna göre bir, bir, bir çözüm tipine karar verir. Ve sonra ihtiyaç duyarsa elemanların veya makronun parametreleriyle oynayarak uygun bir bağlantıyı ilgili yerde gerçekleştirir. Şimdi gelin bir dahaki videomuzda bunu nasıl çalıştığını görelim.
Bütün binamızı görünür hale getirelim. Sonrasında tek yapmamız gereken bütün binamızı seçip IntelliConnect'i çalıştırmak. Gördüğünüz gibi bağlantılar oluşmaya başladı. Şu an gergi çubuğu bağlantıları
Affedersiniz, bir video atladık şey yüzünden. Ee, çalıştırabilir miyiz şey?
Örneği inceleyecek olursak bu düğüme bir ana bir de tali olmak üzere iki kirişin bağlandığını, sol taraftan ise yatay çaprazın geldiğini görmekteyiz. Yapılan bağlantıyı rahatça görebilmeniz için ana kirişi saydamlaştıralım. IntelliConnect'i çalıştırmak için tek yapmamız gereken düğüm noktasını seçip çalıştırmak. Dikkat ederseniz tali kiriş kılıcına levha ile bağlanırken yatay çapraz da bayrak levhası ile rahatça bağlanabildi. Şimdi IntelliConnect'e tali kiriş için berkitmeli alın levhası bağlantısına öncelik vermesini söyleyelim. Tekrar IntelliConnect'i çalıştıralım. Gördüğünüz gibi IntelliConnect tali kirişi berkitmeli alın levhası ile bağladıktan sonra yatay çapraz bağlantısı için bir karar sürecine girdi. Bu sürecin sonunda IntelliConnect birbiriyle çarpışmayan ve tali kirişin cıvatalarının sıkılabilmesine olanak sağlayan bir çözümde karar kıldı. Bu çözüm için elemanı sola doğru kaydırdı ve bayrak levhası makrosunun parametrelerine müdahale etti. IntelliConnect'in tamamen otomatik olarak hazırladığı kat kiriş detayını incelemektesiniz. Şimdi gelin örnek modelimiz üzerinde IntelliConnect'in neler yapabildiğine bir bakalım. Örneği inceleyecek olursak bütün binamızı görünür hale getirelim. Sonrasında tek yapmamız gereken bütün binamızı seçip IntelliConnect'i çalıştırmak. Gördüğünüz gibi bağlantılar oluşmaya başladı. Şu an gergi çubuğu bağlantıları yapılıyor. Binanın üst kısmına dikkat edecek olursanız yatay çaprazların nasıl kaydırıldığını görebilirsiniz. Kolon kiriş detayları bağlanıyor. Ve şimdi de kuşak bağlantılarına geçildi. Ek yeri bağlantıları ve son olarak da taban levhaları tasarlanıyor. Dikkat edecek olursanız bütün bir binanın bağlantılarının tamamlanması sadece kırk yedi saniye sürdü. Şimdi gelin IntelliConnect'in yaptığı bağlantıları bir inceleyelim.
E, görüyorsunuz aslında burada oluşturulan bağlantılar e, gayet makul bağlantılar. E, e, burada bağ levhaları da otomatik olarak atılmış durumda. Ancak tabii e, COMOSYS, e, IntelliConnect'in size sunmuş olduğu çözümlerin hepsini e, beğenmeyebilirsiniz. E, ve bir taraftan da biliyoruz ki mühendislikte aslında birden çok doğru ve çözüm de vardır.
Ee, ve tabii ki her türlü problemi otomatik yöntemlerle çözüm bulabilmek de mümkün değil. Ancak bizim deneyimlerimiz bize gösteriyor ki IntelliConnect'i kullanarak aslında bir çelik yapının pek çok bağlantılarını, e, bağlantıların çoğunu hızlı bir şekilde tamamlamak mümkün ve bu sayede e, zamandan ve paradan tasarruf edebiliriz. Şimdiye kadar sizlere e, COMOSYS'te yer alan akıllı makrolarla ilgili e, pek çok devrimsel özelliği gösterdim. COMOSYS'te yer alan bağlantı kütüphanesi çok geniş ve yeterlidir. Ancak e, özel bazı durumlar ve özel projeler bazı özel çözümler gerektirebilir. E, bu tarz durumlarda en temel seviyede plaka, civata, kaynak yaratma gibi komutların yanı sıra oyma, birleştirme, pah verme gibi komutlarla kendinize özel karmaşık e, detaylarınızı oluşturabilirsiniz. Hatta bu detayları bir makro olarak kaydedip sonrasında tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Çelik detaylandırmada göz ardı edilen önemli konulardan, çok mesai gerektiren konulardan bir tanesi de yardımcı çelik elemanların modellenmesidir. COMOSYS'te <clears throat> korkuluk, dik merdiven, baklava ve ızgaralı saçlarla ilgili, ızgara ve baklava saçlarla ilgili e, araçlar yer almakta. Bu araçları kullanarak yardımcı çelik elemanlarınızı hızlı bir şekilde modelleyebilirsiniz. E, şimdi hatırlayacaksınız, örnek modelimizde aslında bütün detaylandırma işlerini tamamladık IntelliConnect sayesinde. Bundan sonra sıra e, paftaların elde edilmesine geliyor. COMOSYS'te e, çizimler üç boyutlu model esas alınarak hazırlanır. Tamamen el değmeden hazırlanır. E, çatım ve parça detayları otomatik olarak çizilirken bunlar otomatik olarak ölçülendirilir ve etiketlendirilir. Ayrıca isterseniz çizimlerinizi, antetlerinizi veya D X F'lerinizi içeriye alabilirsiniz. Ve e, kesit ve detay görünüşlerini hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve yine e, metraj ve malzeme listeleri de üç boyutlu model esas alınarak el değmeden hazırlanmaktadır. Şimdi bunu videomuzda görelim.
Öncelikle elemanların numaralandırmasını ve pafta ile ilgili bazı ayarları yapıyoruz. Ardından tek bir tuşla COMOSYS'e çatım ve parça detaylarını oluşturmasını söylüyoruz. Gördüğünüz gibi COMOSYS paftaları otomatik olarak oluşturdu. Şimdi bu paftaları bir inceleyelim. İlk olarak bir kiriş çatım detayı. Dikkat ederseniz ölçülendirmeler ve etiketlendirmeler otomatik olarak yapılmış durumda. Gerekli yerlerden kesitler oluşturulmuş. Ayrıca bu çatıma ait civata ve malzeme listeleri de paftaya eklenmiş.
Pafta notları ve antet ise kullanıcının sağladığı şekilde paftalara yerleştirilmiş. İkinci olarak bir genel yerleşim paftasını görmektesiniz. Her bina için özel olarak yapılması gereken bu paftayı herhangi bir ikinci yazılıma ihtiyaç duymadan gördüğünüz arayüzde hazırlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken modeli hangi noktadan, hangi açıyla ve hangi derinlikte görmek istediğinizi belirtmek. Ayrıca elle ölçü verme ve etiketleme komutlarını kullanarak genel yerleşim paftalarınızı hızlıca hazırlayabilirsiniz. Son olarak da parça detaylarını inceleyelim. İlk parça detayımız bir profil detayı. Diğer parça detayımız ise bir plaka detayı. Dikkat ederseniz cıvata yerleşimleri ve etiketlemeler otomatik olarak yapılmış. Gördüğünüz gibi bu parçanın içinde bulunduğu assembly'ler de ayrıca listelenmiş.
E, videoda gördüğünüz paftalara benzer e, örnek bazı paftaları yine salonumuzun arkasında yer alan masalarda inceleyebilirsiniz. E, evet, gördüğünüz gibi e, bir çelik yapıyı, ufak da olsa bir çelik yapıyı e, yapı tasarımı safhasından alıp imalata hazır hale getirdik. Ancak tabii ki COMOSYS'i daha büyük modellerde de kullanabilirsiniz. Örnek olarak burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Esenler Stadyumu'nu görüyorsunuz. Bu yapı çok karmaşık detayların bulunduğu bir yapı. Burada bin yüz ton çelik üç yüz elli paftadan imal edildi. İkinci olarak bir endüstri tesisinde yer alan bir kazan binasını görüyorsunuz. Bu yapı geleneksel çelik yapılara hiç de benzemeyen ve ciddi plaka işçiliğinin bulunduğu bir yapı. Ve son olarak da bir sürekli döküm tesisi. Bu yapı fiziksel büyüklüğünün ötesinde bilgisayar modelinin içerdiği yüz otuz binden fazla nesne ile aslında çok da büyük bir bilgisayar modeli. Ve biz böylesine büyük bir yapıyı bile e, COMOSYS'te detaylandırıp ve sonuç olarak imal edebildik. Size daha önce de pek çok kez söylediğim gibi biz e, son yedi yıldır çelik detaylandırma projelerimizde COMOSYS'i tercih etmekteyiz. Ve deneyimlerimiz bize yani biraz önce gösterdiğim modellere benzer yaklaşık yüz tane projeyi başarılı bir şekilde tamamlayabildik. Ve deneyimlerimiz bize gösteriyor ki rakip yazılımlara nazaran yaklaşık bir buçuk ila iki kat daha hızlı iş üretebiliyoruz. Siz de çelik detaylandırma projelerinizde COMOSYS'i tercih ederek daha hızlı iş üretebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.